Ya hayatım ya ben valelerden çok hoşlaşmıyorum kişisel olarak. Arabayı biraz şuraya bırakalım, biraz yürürsünüz değil mi? Yürürsün yürürsün, bakayım topuklara. Ha, tamam ya yürürsün. Olmazsa ben seni kucağıma alırım, biraz romantizm olur.
İşte buluşma günü geldi çattı böyle, biz zaten altı saat önceden hazırlanmaya başladık. üç gün önce kıyafetimizi belirledik vesaire. Çocuk geldi seni almaya. Arabaya bindiniz. Dedi ki işte Etiler'de bilmem nereye gidelim mi? Hani bilmem ne reklam olmasın diye şimdi isim vermiyorum. Ah oldu dedin. E geldin, geçtin, nispetiye geçtin, adam Hisar üstüne doğru gidiyor. Bir dakika nereye gidiyoruz falan hani korkusuna kapıldın. Meğersem benim yavrum, benim böyle ev ekonomisi uzmanım, arabayı Hisar üstüne bırakıp vale ücreti vermemek için Etiler'e gelmeni der. Bak, bak. Seni de orada dolandırıp dolandırıp arabayı park eder. O ayağındaki on beş santim topuklularla sen o restorana gelene kadar zaten şurandan artık terler akmış, gözünden yaşlar gelmiş sinirden. O yemeği de böyle zehir zıkkım gibi yer çıkarsın. Orada o hizmet veriliyorsa onu paşa paşa vereceksin, parasını alacaksın. Yapmayın. Yani şurada on beş yirmi lira için kızın kalbini kırmayın, kendi kaderinize de oynamayın derim ben. Ha arkadaşların ocak başına gidiyorsundur, on beş erkeksinizdir. Git istiyorsan Fenerbahçe'ye bırak arabayı, beni ilgilendirmez. Ama ben orada on beş santim topukluları giymişsem kusura bakma ama o kadar kilometreyi bana yürütemezsin. Ben bunu kesinlikle doğru bulmuyorum.
Hayatım buranın zeytinyağları çok iyi, inanamazsın.
Sen siparişini verdin, gelmesini bekliyorsun. Hani orada benim bir zeytinyağı getiriyor, işte böyle bir kraker, hani hafif İtalyan havası yine. Adam oradan alıyor o ekmeği, ah böyle alıyor o ekmeği. Böyle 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 zeytinyağlı bu. Ya bak gene ben görmedim. Bizim arkadaş grubumuzda çok şükür yapan yok ama böyle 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 benim atıyor böyle ağzına ekmeği, sen orada kaldın şok. Yavrum sen ne yapıyorsun? Üç gündür yemek mi yemedin? Bu neyin açlığıdır? Yani kalmıyor ki sana zaten. Kalmıyor. Sen diyorsun ki tamam paşam benim yani ye, beni de al, al onu da ye diyorsun. Yani hani ya olabilir, ne bileyim belki şekerin düşüyordur. Yani acıkan bir adamsındır. Öğlen yemeğini az yemişsindir falan. Ağzına evden çıkmadan bir ekmek at, bir kraker ye. Yani hani oraya da böyle karnından gurultularla gelmezsin zaten.
Ya hayatım bozuk var mı sende bir şeyler? Şuraya atar mısın? Bahşiş yok da bende üstümde kalmamış da nakit. Vardır sende bir şey ya. Bozuk da mı yok? İki lira? İki lira da mı yok?
Şimdi gelelim en son böyle zurnanın hani konuştuğu yere, nedir? Hesap ödeme. Daha önce işlenmiş bir konu. O yüzden çok üzerinden geçmeyeceğim. Hesap işte erkek tarafından ödenir. Masanın altından zaten. Hani hiçbir şekilde siz o rakamı falan da görmezsiniz. Tamam ödedi etti falan. O ara zaten işte giyindik, hazırlandık. Hayatım sende bozuk var mı? Böyle Hah dur canım, bende beş on vardı, on vardı, yirmi... Ya bak olmaz. Hesabı kredi kartıyla ödedin de sen T L'ye geçtiğimizden beri Türk lirası mı taşımıyorsun? Cebinde mark mı kaldı? Hani neden orada bir bahşiş verecek kadar nakiti sen kendine bulamıyorsun? Hadi bahşiş de senden olsun ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Bir dahaki yemek benden olsun ama bahşişi sen ver. Ben orada o çantanın içinden cüzdanı bulacağım. O cüzdanın içinden parayı bulacağım. Çıkartacağım, vereceğim. Belki ya gerek yok. Yani hani orada bence insanın şöyle bir kot cebinde, hani bir kenarında hani on lirası yirmi lirası olmaz mı? Final çünkü. Hani yemek bitmiş. Her şey belki çok güzel. Yani hani bu buluşma gidecek ve otuz altıncı buluşmaya kadar gidecek. O kadar eminsiniz yani. Hayatım sende bozuk var mı dediğin an orada bir soru işareti oluşturabilirsin. O yüzden dediğim gibi biraz dikkat etmek gerekiyor ona da. Şuralarda ya da şuralarda falan bir abone ol e, alanı olması gerekiyor. Yani adı üstünde abone olduğunuzda benimle ilgili çok daha fazla şey izleme imkanı bulacaksınız ve çok hayatınızın kalitesi artacak eminim. Ben konuşmaya devam etmek istiyorum. Bana bu imkan <laughs> verilirse. Bu da sizin e, ne kadar çok bu videoyu beğeneceğinize bağlı aslında. Yani sonuçta burada bir kamu görevi yapıyorsak ben isterim ki bütün Türkiye'ye ulaşsın.